Hafif dövüyoruz.
Evet.
Sonra seviyoruz.
<laughs>
Yani bu da harika.
Ya benim şu an var ya damağım çatladı ya.
Yapıp görüldüğü gibi böyle düşüyor efendim.
Yemek. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bursa'da ne yenir sorusunun cevaplarından bir tanesi Bülent Şef. Neden? Adam sosyal medyada popüler ama ürünleri de çok lezzetli görünüyor. Sosyal medyada gördüm, benim de iştahım açıldı. Ondan sonra geldim burayı size çekip anlatmak istiyorum. Bülent Şef sanayide bir dükkan, bir sanayi lezzeti ama çok geniş bir mutfağı var. İçeri geçtim az önce baktım. Şimdi içeri geçeceğiz, hepsini size anlatacağım. Başlıyoruz. Bülent Şef'im kolay gelsin.
Ayhan Bey hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben niye geldim buraya biliyor musun? Tamam yemekleri çok güzel ama senin enerjin bomba. Onun için geldim.
Enerjim evet. Doğrudur.
Hı?
Biraz enerji doluyumdur.
Evet.
Çünkü mesleği tamamen severek yaptığım gönüllülerden bir tanesiyim.
Eyvallah. Gürsu Sanayi'deyiz.
Evet, Gürsu Sanayisi'ndeyiz.
Evet.
Şehrin doğusuna gastronomiyi getirdik.
Evet. Nedir abi buranın hikayesi? Bir anlatır mısın? Ne zaman açtın?
Buranın hikayesi yaklaşık 7 ay oldu açalı.
Nasıl gidiyor? Hı hı.
Bursa mutfağının seçim lezzetlerini Gürsü'müze sunmaya geldik. Ve ne yazık ki biliyorsunuz pandemiden dolayı biraz sıkıntılar yaşıyoruz ama her şey yolunda diyoruz.
Eline sağlık. Maalesef.
Kendimizi geliştirerek daha lezzetli yemekler yapmayı gönüllendik.
İnşallah geçecek bu pandemi.
İnşallah inşallah hepsi geçecek.
Ustam şey yapmadan ben şeye geçmek istiyorum ya, tezgaha geçmek istiyorum. Biz tezgaha götür.
Geçelim tezgaha. Tezgah hazırlanıyor.
Tamam.
Ekip arkadaşlar hazırlıkları yapıyor öğle servisi için.
Eyvallah.
Lezzet tadından imza diyoruz. Geçelim tezgahta neler var anlatalım.
Buyur ustam. Buyur şefim. Ben seni takip edeyim.
Açar mısın yolu?
Ben kamerayı açmadan önce tezgaha bir gezdim aslında. Çok aşırı derece zengin bir tezgah. Bir sürü mekanda biz yemek yiyoruz. Gerçekten çok renkli ve birbirine alakasız bir sürü yemek var. Çok büyük emek gerektiren bir durum burası. Yanılıyor muyum şefim?
Bence hiç yanılmıyorsun. Bizim tezgahımıza kuyumcu tezgahı gibi diyorlar.
Evet, aynen öyle.
Rengarenk yapmaya çalışıyoruz. Önce göze hitap ediyoruz.
Hı hı.
Göze hitap ettikten sonra tabii ki en önemlisi damağa hitap etmek.
Aynen öyle. Nedir şefim mesela buraya özgü veya Bursa'ya özgü lezzetler hangileri bunların? Mesela kestaneli bir yemek görüyorum burada.
Şimdi aşağı yukarı hepsinde bir imzamız olduğu açıkçası doğrudur.
Evet. Şu bir Bursa yemeği çünkü kestane var içerisinde, öyle mi diyelim?
Tabii canım, şimdi Bursa'nın biliyorsun kestanesi meşhurdur.
Evet.
Soğanımız Karacabey, o da Bursa patentli.
Hı hı.
Bunları biz birleştiriyoruz. Kendi yorumlarımızı katarak fırında yaklaşık bunları biz 6 saat pişiriyoruz.
Evet. Bu yemeğin adı nedir abicim?
Aşama aşama. Buna kestaneli dana yarin diyoruz biz buna.
Oo, lezzet.
Yarin ismini de kendim koydum.
Adı lezzetli.
Evet. Tabii ki şu harika bir istiridye mantarlı Tamamen tava yemeği.
Ben ilk defa bir restoranda böyle bir ürün görüyorum ve ilk defa deneyeceğim.
Şimdi biz lokanta kültüründe şunu kaldırmaya çalışıyoruz. Sulu yemek kültürünü biraz daha alt seviye almaya çalışıyoruz. Tamamen tepsi yemekleriyle bakırda pişmiş, tavlanmış.
Hı hı. Genelde fırın değil mi? Genelde fırın yemekleri.
Tabii tamamen bizim fırın çizgimizdir. Burada her görmüş olduğum yemeklerin hepsi bir fırın görür.
Valla bamya da var, sarma da var.
Buna biz ipek bamya diyoruz.
Ondan sonra... Evet.
Rengini hiç değiştirmeden kendi rengini koruyoruz.
Evet.
Yani hangini anlatayım size? Hepsi birbirinden özel.
Valla ben de hepsini de zaten deneme şansımız yok.
Şimdi
Sen bize böyle mesela istiridye mantara bayıldım. Onun yani fikrine bayıldım. O yüzden denemek isterim. Şu gördüğümüz ne abicim?
ondan daha number one'ı var.
Göstereyim.
Bu da vişneli.
Vay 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 vay.
Vişne kuzu yatağında.
Evet. Bunda bir Osmanlı Selçuklu esintisi var. Bunda da.
Olmaz mı? Yani en iyisi bak çubuk tarçınına kadar.
Evet. Vay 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 vay. Şimdi Osmanlı'da et yemeklerinde işte vişne gibi, kuru meyveler gibi çok kullanılıyordu.
Hepsini düşünüyoruz. Tabii baharatlar, kuru meyveler.
Bu nedir şefim şu yemek?
Bu da bizim imza yemeklerimizden bir tanesi mengen tava diyoruz biz buna.
Evet.
Bu da patlıcan ve dana eti.
Evet evet.
Patlıcanın mevsimi olduğu zaman tadından yenmez.
Şu ürünü de merak ettim. Ben sanki bunu İstanbul'da bir mekanda görmüştüm.
Bu da bizim Bursa mutfağına ait olan bir yemeklerimizden bir tanesi. Ciğer sarma diyoruz biz buna.
Evet.
Bunun içinde de pilav, ciğer, meyve, kuru meyveler, fıstık.
Hı hı. Evet. Gömlek yağ dışında.
Gömlekle gömleğe sarılmış.
Oo, bunun lezzeti 10 numaradır.
Özellikle bayram yemeklerinde, kurban bayramlarında evlerde tencerenin kaynadığı, piştiği yemeklerden bir tanesi.
Hı hı. Ustam ben şimdi hangi birini yiyeceğim ya? Bir sürü yemek var burada.
Bir de şöyle bizim ismini verdiğimiz, yani pimi çekilmiş, namı diğer kaburga bu.
<laughs> Evet.
Bu da çok efsane, çok harika. Tam 7 saat pişiyor bu fırında.
7 saat şurada yine böyle şu da çok böyle efsanevi görünen bir pilav. Altında incikler var.
Şimdi incikler olana kadar diyoruz. Bu da bir imza yemeğimiz.
<laughs> İncikler olana kadar.
Önce hafif dövüyoruz.
Evet.
Sonra seviyoruz.
<laughs>
Yani bu da harika.
Ya benim şu an var ya damağım çatladı ya.
Yapıp görüldüğü gibi böyle düşüyor efendim. Bu da Ankara tava dediğimiz bizim ismini yorumladığımız harika bir incik.
Yemekleri gördüğümde bile. Hı hı. Tane tane bir pilav altında bomba gibi incik duruyor. Hakikaten.
Ben buna ayaz diyorum.
Evet abicim.
Ayaz. Ankara tavanın normalde orijinali pilavla yapılır.
Hı hı.
Pirinç pilavıyla.
Evet, siz şehriyeyle yapmışsınız.
Biz bunu arpa şehriyle <clears throat> yorumladık. Bu da çok efsane bir yemek.
Çok güzel.
Kendi et suyuyla şehriyesini bu şekilde pişiriyoruz.
Şurada kuru fasulyeleri o da bir değişik bir yemek.
Şöyle incilerim var.
Evet.
Terbiyeli köfte diyoruz. Tamamen köfte. İçine hiçbir herhangi bir sebze kullanmıyoruz. Terbiyesi ve köftesi.
Kuru fasulyeler görüyorum. 3 çeşit.
Şimdi yaz mevsiminde olduğu için fasulyelerimiz biraz çeşitlerini azalttık.
Hı?
Kışın tabii ki bunları daha da fazlalaştırıyoruz.
Evet.
Yani havanın durumuna göre, mevsimine göre hareket ediyoruz.
Şimdi ben burada bir kere gelmekle ben burayı bitiremem. Benim defalarca gelmem lazım. Bu kadar yemeğin her birinin tadına bakmam lazım. Çünkü her biri özel bir şey duruyor. Ama bugün ne yiyelim ustam? Ne hazırlarsın bize? Yani şunları şunları ye dediğin ne var?
Şimdi imza yemeklerimizden
Bu arada burada şeyi de unutma. Kabak şey dolması.
kabak çiçeği.
Ben sarma dolma hastasıyım mesela. Bunlardan kesin alacağım. Hem sarmadan.
Ya Ege mutfağını Bursa'ya getirdik.
Aynen.
Enginarım var. Bu da çok efsane.
Evet.
Baklalıdır kendisi. İç baklalıdır.
Hı hı.
Coğrafi işareti almış Bursa Hasan Ağa enginarımız.
Yani bir kere abi seni kutluyorum. Çünkü bu kadar ürünü çıkartmak emek gerektiren bir iş. İşini sevmeyen böyle bir şey yapmaz.
Yani tabii ki ben ne olmuyor bu iş.
Sadece ticaretle... Evet. Evet evet mutlaka.
Ekibimizle arkada çalışan güzel bir ekibimiz var. Hep beraber erken gelip sabahleyin biliyorsun esnaf lokantaları sabahleyin erken açılması gerekli.
Doğru.
Çünkü et yemeklerini kısık ateşte tencerede iyi pişirmeniz gerekli.
Evet.
Ondan sonra bunun bize aşaması var, fırın var.
Eğer işini seviyorsan, ticaret düşünmüyorsan böyle.
Fırını da görmesi lazım.
Ama ticaret düşünmüyorsan dediğin gibi farklı şeyler yapılabilir.
Yani
Ne yapalım ustam? Ne yapacaksın bana?
şu istiridyeyi tavsiye ederim.
Tamam ustam. Bir o zaman aşçı tabağı mı hazırlayalım, ayrı ayrı mı koyalım? Sen karar ver.
Ben size ayrı ayrı vereyim.
Tamam, servis edelim bunu.
Çok karışık olmasın, birbirine girmesin yemekler.
Olur abi, olur.
Daha net bir şekilde gözüksün hepsi.
Tamamdır, buyurun.
Daha sonra da süt helvasından finali yaparız.
Of.
Titretiriz süt helvasını.
Of. <laughs> Of diyorum, ona ben bayılıyorum çünkü. Buyur, buyur ustam.
Evet.
Hazırlayalım.
Hazırlayalım hemen.
Sunumlarda bakırlarla yapılan şeylerden.
Şimdi bakırlarla
Of.
çalışıyoruz. Evet, bana makas verir misin? Bu da çok lezzetli bir yemek. Mantarla dana etin buluşması.
Evet.
Şöyle mesela özellikle şuna karamelize edilmiş bir soğan muhakkak çok yakışıyor.
Evet.
Bakar mısınız, melhem gibi.
Şöyle üzerine.
Ve çili biber atıyorum. Varan bir diyoruz.
Param bir. Sonra gelsin.
İmzalardan bir tanesi, bir imza daha atalım size.
O şu vişneli damak çatlatan bir şeye benziyor.
Yani çok iddialı olduğumuz yemeklerden bir tanesi. Özel bunun için Şef Bülent Dükkanı'na geliyorlar.
Evet.
Bu da çok harika.
2.
Sana bir de çıtır mengen diyelim.
Hadi bakalım. O domatesin lezzeti ete geçmiştir.
Yani tam şimdi domatesin mevsimi.
Biberle falan.
Her şeyi düşünüyoruz.
Evet.
Hafif bir baharat dokunuşuyla bu da çok lezzetli oluyor.
Evet. 3 oldu.
Sana bir de pimini çekeyim.
Dedim ya, bu mekanda bir seferde bitiremezsiniz.
Fatih'cim bir altlık verir misin bana?
Yani bugün şu 4 tane 5 tane ürün yiyeceğiz belki. Ama gelip bir 4-5 ürün daha yesek bu mekan bitmez.
Evet, pimini çektim.
<laughs> Bombanın pimi çekildi.
Saldım aşağı.
Evet.
Bir pim daha var. Onu da alayım. Varan 2.
Ufak bir makas atıyorum. Görüyorsunuz nasıl dağıldı.
Evet. Lokum gibi bir et var orada. Onun bir suyundan da geleyim.
En lezzetli yeri de son dokunuşu.
Oy oy oy.
Şöyle çağ biber eşliğinde harika bir fırın yemeği.
Evet.
Şiddetle tavsiye ediyorum bunu da.
Eyvallah.
Size bir yemek daha sunayım o zaman. Fasulye ister misin bir de? Fasulyeyi görmek ister misin tadına?
Olur, olur, olur. Yani ben burada hiçbir şey yok demem zaten. Ama dediğim gibi bugün böyle bir üçte birini deneyelim yeter. Bir daha bir daha gelmek lazım buraya.
Fasulyelerimiz de Erzincan fasulyesi.
Evet.
Kestane gibidir bu da. Kabuk ağza hiç gelmez.
Çok iyi. Süper.
Ondan tercih ettiğimiz fasulyelerden bir tanesidir. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Ver bir tepsi tabakta. Sana bir yemek daha sunayım. Bak, şu yemeği de tavsiye edeyim.
Evet.
Türkmen kebabı diyoruz buna.
Bu arada sunumlar şahane.
Namı diğer Türk Türk diyoruz.
Evet.
Bizim özellikle mesela burada yaptığımız yemeklerin bile şimdi büyük tabaklarımız var. Fatih bir tane getirmişsin tabak bana. Evet, bu da hazır. Bir tane tabak ver bana. Biz özellikle mesela hepsinin tadına baksın diye şef tabağı diye hazırladığımız tabaklarda onlardan azar azar hazırlayıp gelen misafirlerimizi bu şekilde tabii ki
Hı hı. Evet. Hepsinden denesinler diye. Evet.
önce gözüne hitap ettiğimiz için aklında kalmasın diye, öbürleri ağlamasın diye bu şekilde karışık tabak yapayım.
Hı hı. <laughs> Evet.
Bunu da size hazırlayayım, sonra masaya geçelim.
Olur. Ben tavayla başladık.
Şöyle aldım. Tabi burada bizim efsane yemeklerimizden bir tanesi de kuzu gerdan diyorum. Tamamen kemiksizdir bu.
Hı hı.
Bu da çok yumuşak bir et. İstiridye. Tabii ki olmazsa olmazı vişneli.
Sanat ya, şu an sanat yapıyorsun.
Bir az bulgur mu yaptın?
Evet şefim.
Ver bir az bulguru.
Of.
Bir de nohut tanesi getir. Finali yapalım. Mesela ekşili patlıcan dolması da
Evet. Ondan zaten sarmadan ve dolmadan koymazsan darılırım.
özellikle soruyoruz kendilerine, bunlardan da ister misiniz?
<laughs>
Şu kaşarlı mantarı da şiddetle tavsiye ediyorum.
Evet.
Bu da Bursa mutfağı haricinde başka yerlerde olmayan lezzetlerden bir tanesi.
Süper. Şefim valla ben burada gözüm bir şeyde iki şeyde kaldı. Onu koyduktan sonra gözüm iki tane şeyde kaldı.
Onu koyduktan sonra ne diyorum biliyor musun?
Buyur abicim.
Bozo diyorum.
Bozo.
Başka bir şey demiyorum.
Eyvallah abicim. Şimdi iki şeyde gözüm kaldı benim. Bir, ben sarma hastasıyım. Sarmadan isterim. Bir de bu kabak çiçeği dolmasından isterim.
Şey dolmasından.
Ondan sonra tamamdır. Masaya geçebiliriz.
Bir de iki tane dolmamız var.
Evet.
Kabak çiçeği, zeytinyağlı. Bir de özellikle ciğer sarmayı da gerçekten çok tavsiye ediyorum. Bu da çarşamba ve cuma günleri sadece Salı günü yok, pazartesi yok, perşembe yok, çarşamba ve cuma.
Hı. Evet. <laughs> Sen cumartesi pazar kapalı mısın?
Cumartesi açığım, pazar günü tatil diyoruz.
Cumartesi. Süper abi. Eyvallah. Sanayide olmanın güzelliği.
Sanayide tabii biz dükkanımızı sabah erken açıp 5'e doğru dükkanımızı kapatıyoruz.
Evet abi. Hı hı.
Çünkü güne erken başlıyoruz.
Tabii tabii aynen öyle. Biraz da dinlemek lazım.
O yüzden
O zaman masaya geçelim.
masaya geçelim.
Eline sağlık. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Masada görüşürüz.
Bu arada o tezgahın dışında da böyle bir sofraya sahip. Daha doğrusu böyle mezelere sahip, salatalara sahip. Taze taze hazırlanıyor. Buradan da bunları seçip alabiliyorsunuz. Tatlı bölümü var. Tatlı bölümü var. Şu o tarafa da geçeyim. Birazdan bize başka bir tatlı gelecek. Bursa'ya özgü ama bunlar da var. Yoğurtlar varmış pardon. Tatlı burada. Orada da şerbetler var. Bir defa da masada göstereyim istedim ürünleri. Her biri aslında kendi başına çok güzel, lezzetli duruyor. Dediğim gibi şeyde daha içeride bir sürü yemekleri var. Şimdilik böyle başlayalım. Başka bir geldiğimde diğerlerini deneyeceğim. Masaya oturduk. Yani dediğim gibi içeride o kadar çok ürün var ki hangi birini seçeceğimi şaşırdım. Bülent Şef valla çok iyi çalışmışsın ya. Eline sağlık.
Valla biz kendim aslen Bursalıyım.
Evet.
35 seneden beri mesleğin içindeyim.
Hı hı.
Bursa haricinde de mesleği kendimi geliştirmek için çalıştığım yerler de vardı.
Çok iyi.
Kendimi geliştirerek bu mesleğe biraz daha yorum katayım dedim. Yani biliyorsunuz Türk mutfağı gerçekten dünyada sayılı mutfaklardan örneği yani.
Evet. Bence bir numarası neden? Neden? Çünkü insanlık Mezopotamya'da başladı. Yani yerleşik hayatı orada geçti.
Evet.
Ne varsa bu topraklarda var. Yemek anlamında, kültür anlamında.
Yani
Mesela atıyorum Tayland'a gittim ben. Oranın mutfağı herkese uymaz. Ama Türklerin mutfağı herkese uyar.
kesinlikle. Yani bizim bunlar milli yemeklerimiz.
Kesinlikle.
Yani kimse bunlara kötü yorum yapamaz.
Servet. Hı hı.
Biz bu yemeklerle büyüdük hep.
Hı hı.
Öyle değil mi başkanım? Yani bu yemeklerin fasulyelerle, kavrulmuş kuzularla, işte enginarla, patlıcan bizim çizgimiz şu anda işte kuzudan kaburgalarla, yani hep soframızda vardı bunlar yani.
Hı hı. Evet. Bu arada vişneli efsane olmuş. Ne demiştik bu kebabın adına vişneliye?
Efendim?
Vişneliye ne demiştik isim olarak?
Kuzu vişneli diyorum.
Kuzu vişneli.
Sade iki parça söylüyorum.
Hı hı.
Kuzu vişneli. Yani herhangi bir yorum katmıyorum ona.
Süper abi.
Yani ismine çok oynamıyorum. Orhancığım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben bir çay içerim.
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Elinize sağlık. Her şey çok güzel.
Ben bir çay içebilirim.
Sen bana eşlik etmeyecek misin? Ben hepsini bitiremem zaten.
Ben eşlik ederim inşallah.
Hı hı.
Biraz daha mesela yemeklerden bahsedeyim mesela.
Hı hı.
Türkmen kebabımız. Bu da kendi yorumladığımız yemeklerden bir tanesi.
Süper.
Yaklaşık 25 yıldır Bursa mutfağında yapılan yemeklerden.
Çok güzel.
Öncesinde benim gençlik dönemimde olmayan yemeklerden bir tanesi. Bursa'ya gelen bir ustamız bu yemeğe Tarifini veriyor ve Bursa'nın çeşitli yerlerinde bu yemeğin reçetesini görebilirsiniz yani.
Süper. Çok da lezzetli olmuş. Ben etlere çok takıldım. Etler yumuşacık hepsinde. Bu böyle ağzı dağılan bir et çeşidi var hepsinde.
Dedim ya yani biz sabah gerçekten güne çok erken başlıyoruz.
Hı hı.
Yani hizmet sektöründeyiz. Hizmet sektörü biliyorsun çok farklı yerlere de ayrılıyor.
Evet.
İşte sabah geç saatte başlayan sektörler de var. Bunlar da akşam servisi için özellikle tercih edenler için.
Tabii.
Ama biz esnaf lokantası olduğumuz için yani en az sabah ya 4'te gelmen lazım ya 5. 5'i geçersen yanılırsın. Yanıltır seni.
Bir de kısık ateş dedin ya. Kısık ateş kültürü çok değerli, çok önemli.
Ya tabii benim çocukluğumda da bunlar bir kömürde, mantılarda da onları da gördüm ben gençliğimde.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani ondan sonra tabii ki teknoloji ilerledikçe tabii teknikler değişiyor.
Hı hı. Kesinlikle. Ben ne yemedim diye bakıyorum da. Ufak ufak alacağım yine bundan.
Mesela kuzu gerdan.
Hı hı.
Ben Bursa haricinde de gittiğim iller var mesela.
Bu arada Bülent Şef sürekli geziyor yeni lezzetler peşinde koşmak için. Sürekli gezip yeni şeyler araştırıyor. O anlamda da tebrik ediyorum abi seni.
Yani ben mesela kuzu gerdanı çoğunlukla hep kemikli gördüm. Şimdi tabii kemiğiyle pişmesi daha özel ama bunda da zaten şey var.
Hı hı. Hı hı.
Kendi eti suyu, yağı, tamamen her şeyin lezzetini tepsisine, tavasına bırakıyor zaten.
Kesinlikle yağ zaten oraya sirayet etmiş ya. Çok başarılı bir şekilde.
Yani o gerdanın en az bir 6 saati var.
Evet. Bütün yediğim etler yumuşacık böyle. Nasıl ağza dağılıyor anlatamam. Zaten aromaları, lezzetleri çok güzel. Özellikle vişnelinin o ete geçtiği aroma efsaneydi.
Yani şimdi zaten çoğunlukla bütün yemeklerimizde Arda'cığım getir şeyimi. Gel böyle gelebilirsin. Rahat ol. Biz bizeyiz.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim. Al tabağı.
Şu yine mantardan yine bakacağım.
Yani Bursa'da mesela yiyebileceğin en iyi yerlerden bir tanesi.
Çok yani ben İstanbul'dan bunun için gelirim buraya.
Yani
O kadar lezzetli her şey.
ben
İlla ki İstanbul'da lezzetli mekanlar var ama burası için ben gelirim.
yani fasulyede yani hepsinde çok iddialıyız.
Hı hı.
Sade Bursa haricinden bize gelenler yine var.
Hı hı.
Ama tabii ki bu lezzetleri daha da farklı kitlelere de ulaştırmamız gerekli yani.
Evet. Kesinlikle.
Hep beraber paylaşalım ki bu lezzetleri tüm sevdiklerimiz, çocuklarımız, kültürümüzü bilsinler.
Hı hı. Kesinlikle kesinlikle. Hem onu bilsinler hem de gerçekten şimdi dışarıda bir sürü yerde yemek yiyoruz. Bir sürü mekanda güzel güzel yemekler yiyoruz. Allah var. Ama böyle geleneksel yemekleri bulduğumuz mekan sayısı azalmaya başladı gittik sıra. Çünkü zor bunları yapmak. Yani bunların dediği gibi sabah erkenden kalkmak, bir sürü çeşidi bir araya getirmek ekip işi. Maalesef bu hizmet sektörünün en büyük sıkıntısı ekip, eleman sıkıntısı.
Ekip çok önemli.
Dolayısıyla İstanbul'da bunu bulmak çok daha zor. Yani Bursa'ya gelip bu yemeklerin tadına bakılabilir. Buyurun buyurun. Tatlarımız geldi bu arada.
Evet, titreyen süt helvası huzurlarınızda. <laughs> Ay maşallah.
Evet.
Şöyle şunu göstermek isterim.
Şöyle şu kabak çiçeğini de şuradan alayım.
Ver abicim. Neden göstermek isterim? Yine buraya özgü. Buradan başka bir yerde bulamayacağınız Bursa dışında bir tatlı. Ben şunu da kenara alacağım. Birazdan devam etmek üzere. Hop.
Başkan ceviz alır mısın Kadir'cim?
Kalsın hocam.
Cevizi mi seversin?
Cevizli olur. Bir de kaşık rica edeyim sizden.
Bol cevizli olsun, torpilli olsun sana.
Torpilli olsun abi. <laughs> Bol cevizli olsun. Daha önceki videolarda da bahsettim. Ben sütlü tatlıları çok severim. Süt helvası da bundan dolayı bayıldığım şeylerden.
Barış ben de kaşık alayım.
Genelde İstanbul'a gönderiliyor da bu ama buradaki tadı alamıyorum ya.
Abi hani bir atasözümüz vardı. Taş yerinde ağırdır.
Evet. Nasıl yapılıyor bu süt helvası? Bir anlatır mısın abi?
Bu süt helvası meyhane dediğimiz önce yağımızı erittikten sonra unumuzu kısık ateşte, yine kısık ateş.
Hı hı. Hı hı.
Kısık ateşte kavurup ayrıyetten bir tencerede de kaynayan sütümüzü birleştiriyoruz. Tabii ki kontrollü bir şekilde birleştiriyoruz. Tahta kaşığıyla boza kıvamına getirdikten sonra biz şekerini daha sonradan veriyoruz.
Buyur abi. Teşekkür ederim. Evet, tarçınımız. Eyvallah. Sağ olasın.
Şerbet yapmıyoruz. Daha salsın diye kendini. İyice karıştırdıktan sonra bir aşamadan geçtikten sonra bir fırın tepsisine koyup bir 15 dakika dinlendirip bembere bir şekilde 250 derece fırında başlayıp ondan sonra düşürerek 100 derece düşürerek dinlendire dinlendire pişirirsiniz, daha da verim alırsınız.
Ya bu efsane bir tatlı. Efsane bir tatlı. Şu anlamda söylüyorum. Şeker oranı tatlıda böyle ağır baskın değil. O sütün tadı da ayrı geliyor, cevizin tadı da ayrı geliyor. O yanıklık başka bir aroma katmış. Çok başarılı.
Yani bunun özelliği süt helvası. Öncesi süt olması lazım. Süt olması öne sütü geçmesi lazım.
Tabii, kesinlikle.
Yani un daha sonradan geliyor. Un helvası değil.
Doğru.
Yani helvanın özelliklerinden bir tanesi biz helvamızı titretiyoruz. Süt titremezse diyoruz bizden değildir diyoruz. <laughs> Yani yumuşak olması lazım. Lezzeti buradan oluyor. Tereyağı, süt.
Kesinlikle.
Bunun daha orijinali de çam fıstığıyla beraber un kavrulur.
Evet.
Özellikle çam fıstığı.
Hı hı.
Yerken de ceviz kullanılmaz. Tarçınla yenir.
Tarçını da getirdiler.
Çünkü ceviz gerçekten gerçek tadını aldığını düşünüyorum. Ben ve diğer gelen misafirlerim de aynısını düşünüyor.
Ben dibinden dibinden aldım. Çok cevizin tadını almadım ama.
Tarçın çok yakışıyor.
Doğru, tarçın yakışır. Burada dikkatimi çeken saydın ya, tereyağı saydın, un saydın, konulama süt saydın. Hepsinin bir dengesi olması da güzel.
Tabii canım.
Geleneksel bir tatlı, geleneksel yemekler. Bülent Şef'in mekanı ben bayıldım. 7 ay önce açmış. Hayırlı uğurlu olsun pandemi döneminde.
7 ay önce açtım.
Sanayide, Gürsu Sanayi'de ben videoyu kapatmak istiyorum çünkü artık masanın tadını çıkartmak istiyorum.
Tabii biraz da soğudu. Onların da tatlarına ben de eşlik edeceğim inşallah.
Aynen. Ustam fiyat konusunda buraya gelen kişi, şimdi bir sürü yemek saydık ama ortalama bir ana yemek seçti, bir tatlı seçti, ne bileyim yanında bir salata aldı. Ne kadar öder?
Şimdi sade bir yemek aldığı zaman 40 TL ile başlıyor.
Evet.
Pilav 13 TL, süt helvası cevizli ise 15 TL, sade ise 13 TL.
70 TL'ye falan çıkar buradan o zaman.
70-70 TL çıkabiliyor.
Evet.
Şef tabağı ne kadar?
Şef tabağı istersen 85 ve 95 TL.
Şunu göstereyim. Bir sürü yemeğin tadına bakmak isterseniz bu şekilde de böyle şef tabağı veriyorlar.
Buraya bir iki dokunuş daha yaptıktan sonra 90 TL.
Evet.
Yanına da bir salata ikramımız oluyor.
Fiyat anlamında da bence çok normal, çok ideal şu sebeple kullandıkları malzeme kalitesi çok yüksek. Kullandıkları yağlar, ondan sonra etler falan çok lezzetli. O anlamda da fiyat performans olarak da bayağı başarılı. Ben Bursa'ya her geldiğimde Bülent Şef'in oraya geleceğim. Zira içeride denemediğim, aklımda kalan birçok lezzet var.
Tabii. Çok da var lezzetlerimiz.
Evet.
Sürekli yemeklerimiz değişiyor.
Aynen öyle.
Sade bugün bunlar çıkıyorsa yarın burada olmayanlar da var.
Aynen öyle.
Sürekli değiştiğimiz yemeklerimiz var.
Çok teşekkürler anlatımın için, enerjin için.
Ben teşekkür ederim.
Ben de videoyu kapatıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Hoşçakalın.